Yıldız from burada order by desc bilmem ne kullanabilirsiniz. Ardından SQL ne yapıyorduk? Read yapıyorduk değil mi? Data read. Execute read while. Şöyle indireyim de r nokta read, ardından ups. Ya mesela başka bir tablo açtınız. Hemen bir tane tablo açalım. Konudan konuya atlıyor gibi oluyorum da. Employee var. Ne bileyim ben. Country diye bir tane tablomuz var değil mi? Bu country'nin içinde ne olur ya country'nin içinde? ID olur, bir de şey olur değil mi? Aynen öyle. Bir ID olur, bir string olur. Public integer c id get set veya country ID mi yapsak ya? Bu country bir türlü tutturamadım yazmayı da. String. O da heyecanlandım. Bayağıdan beri video çekmiyorum. Country name ve title get set set yes. Şimdi buradaki veriyi biz nerede göstermek istiyoruz? Şu arkadaşımızın içinde göstermek istiyoruz. Diyoruz ki public tb country ardından tree get ve set eşittir new Bu işinize yarar arkadaşlar. Siz bu iki tabloyu birleşmek istiyorsanız şu şekilde değil.
İlk bir tek tablo olarak çekeyim. Tek tablo. Ardından da çift tablo nasıl çekecek onu göstereceğim. Becerebilirsem. New tb employee. İnşallah beceririz. Yani anlatmayı becerebilirsem. Bu ne ya burada? Employee ID eşittir. Eşittir. Employee ID, ardından ne yapıyoruz? İşte eşittir. Ne olsa sıfır olarak getir dedik biz burada. Türkçe meali. Ne vardı başka? String. Abi bu ne? Kafayı yedim iyicene ya. Name. Lan short ne? Tamam. While'dan sonra Şimdi arkadaşlar, tek tablo tamam. Bu sadece TB Employee tablosunu çekiyor. Şey yapıyor. Şöyle yapayım da. Şimdi çift tablo olanı yapacağım. İstediğinizi kullanın. Normalde millet bunu iki tane video çekiyor be. Onda da şu şekilde, yani şöyle. List add aşağıda kalıyor. Ardından biz diyoruz ki tb employee tb işte tb employee, sonra ardından tabi bunları ya ben gittim sildim mi onu şimdi yukarıdan? Pardon ya. Şöyle alayım da. Şunu şöyle yapayım. Ama dediğimi anladınız siz. Çift tablo işte. Eşittir tb eşittir tb eşittir new. Kapattık. Değil mi? Ardından şu arkadaşlarımızı açtık. Ardından tb nokta ne vardı? Bakın, isim burada çıktı. Eşittir. Yok. ID'si neye eşit olacak? Bizim country ID'mize. Eşittir. Ne diye çekiyorduk biz bunu ya? Ha şöyle. Da o da integer olduğu için çalışmaz büyük ihtimalle. Şöyle yapsak. Ardından şu bizim add'imiz vardı ya. Lst nokta add tb. Olay bu. Tabi return'u koymazsan sen ne arıyorsun derler. Şurada bir tane parantezi silmişiz. Sanırım. Evet. Oldu mu oldu. Şu tek tablo sadece employee çekiyor. Şu çift tablo sadece şey çekiyor. Çift tabloda inner join kullanımını da göstereceğim şimdi.
TB TB1 inner join, ardından şu arkadaşımız TB TB2 10 TB1, pardon, TB1 eşit yok, TB1 nokta country ID'si ile eşit mi TB2'nin nokta country ID'si, ona bakıyor ve verileri çekiyor arkadaşlar. Olay bu yani. Çift tablo, tek tablo. Ben tek tabloya geri dönüyorum. Şöyle kapatayım.